Selam aleyküm amca çocukları. Bugün size Bahtiyar'ın çocuklarından Kahya Halil soyundan gelenleri tanıtacağım. Kahya Halil'in Şıh Mehmet diye bir tane oğlu var. Şıh Mehmet Demir'in ise iki tane oğlu var. Hasan Demir ve Aşık Halil. Aşık Halil meşhur bir şiir yazardır. Şiirini daha önce size Mehmet Koltuk okumuştur. Daha birçok şiirinin olduğunu söyledik. Hatta benim dedem ve babamla ilgili de şiirleri varmış. Bilemiyoruz. Keşke elimize geçse de yayınlasak. Çocuklarının biri tarafından Amerika'ya götürüldüğü veya torunları tarafından Amerika'ya götürüldüğü söyleniyor. İnşallah bir gün bulabilirsek yayınlarız. Şimdi Aşık Halil'in Kemal, Mehmet, Ahmet diye üç tane oğlu var. Kemal'in çocuğunu bilemiyoruz. Mehmet'in Sadullah diye, Ahmet'in ise Mehmet ve Halil diye iki oğlu var. Diğer Hasan Demir'e gelecek olursak, Şıh Mehmet çocuklarından Hasan Demir'in ise Enver, Emrullah, Mehmet, Fatih ve Servet diye beş tane çocuğu var. Enver abiyle sürekli görüşüyorduk. Kendisi Yeşilköy'de, Kıraç'ta oturuyor. Onun Gülderen diye bir kızı var. Emrullah'ın Engin diye bir oğlu var. Mehmet'in ise Mahide diye bir çocuğu var. Fatih abinin ise Mehmet diye bir oğlu var. Burada Servet 2013 yılında Şanlıurfa'da şehit olmuştur. Tüm şehitlerimiz adına dua ediyoruz. Allah bu ülkemizi hainlerden korusun. Şimdi Bahtiyar oğullarından Kahya Halil'in soyunu bugün size anlattım. Daha doğrusu anlatmaya çalıştım. Birçoklarının isimlerini bir türlü bulamadık. Ama bulduğumuzda bunlardı. Bunlarla yetindik. Bir başka bir soyda sizlerle buluşmak üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.